Hepimizin sofralarından eksik olmayan ve yemeklerimizin olmazsa olmazı sarımsağın sağlık etkilerini arttırmak için neler yapmalıyız? Biliyorsunuz sarımsağın faydalarını. Öncelikli olarak sarımsağı kullanmadan önce ya ezelim ya ince ince dilimleyelim ve yemeklere kullanmadan önce de bu haliyle on dakika bekletelim. Mümkünse reflüsü olmayan ve dokunmayan insanlar için aslında sarımsağı çiğ tüketmek daha iyi. Neden? Çünkü yapılan bazı çalışmalarda örneğin altmış saniye mikrodalgada ya da kırk beş dakika sarımsak piştiğinde içindeki alisinin etkisi azalıyor. Bu bilimsel çalışmalarda gösterilmiştir ve postun altında da bu çalışmaların referanslarını size vereceğiz. O yüzden mümkün mertebe çiğ tüketmek her zaman çok daha iyidir. Eğer pişirmemiz gerekiyorsa da miktarını arttırarak alisinden daha fazla etkileniriz. Çünkü ısıyla alisine çeviren enzim inhibe oluyor. Yani aktive olmuyor. O yüzden de alisin içeriği azalıyor.